Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız üzere bir duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir duyuru videosu çekiyorum. Duyurumu açıklıyorum arkadaşlar. Duyurumuz, ben bir zamandır video çekemiyorum biliyorsunuz ki. Ama bu aralar çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve de çekemememin nedeni tabletimin yani işte kamerası bozuldu. Bu yüzden de video çekemiyorum. Şu anda da bir uygulamadan çekiyorum. Arkadaşlar ve videoları küçük minişlerle yapacağım. Orta boylu minişlerle yapmayacağım. Ve de arkadaşlar buradan iki arkadaşıma selam yolluyorum. Yani Beyza ve Melisa. Onlar da video çekmemi istiyorlardı ama çekemiyordum şeyden dolayı. Bu arkadaşlar çok kısa bir video olmak zorunda. Çünkü süresi bitiyor. Yani bitebilir. Şimdi birazcık da minişler konuşsun. Evet arkadaşlar, bir zaman biz de video çekecek. Evet arkadaşlar, biz de çekecek. Bu arada ee, Beyza'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Beyza'nın Oyun Dünyası Oyun T V kanalı. Evet arkadaşlar, o kanalına da abone olabilirsiniz. Ve buradan da Melis'e selam yolluyorum arkadaşlar. O da benim kankam olur. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olur. Abone olmayı, beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.